Harika bir yer. Oh mis gibi. Kızılcahamam Karagöl'deyiz arkadaşlar. Çok güzel bir yer burası. Harika. Çuha çiçekleri açmış. Karagöl'deyiz. Pikniğe geldik. Kuzu kulağı topluyoruz. Çok güzel bir yer burası arkadaşlar.
Uzuyor.
Uzatma şansı şuradan. He.
Uzuyor ya.
Uzatsana şuradan biraz. Rahatla biraz. Uzuyorsun.
Bu silahın markası ne enişte?
Şuradan çekecek.
Ha, Bora Barak.
Bora Barak.
BR99.
Tamam.
Tuğçe bakayım teyzeciğim.
Beni çekme lütfen teyze. Teyze beni çektiğin için teşekkür ederim.
<laughs> Komando gibisin.
Böyle de duruyor herhalde. Böyle sizi direkt asmış ya.
Atış mı yapacaksınız şimdi onlarla?
O direkt kolunu asmış. Boynuna değil, direkt şuradan sadece kolunu asmış.
Nasıl? Şöyle.
Aynen.
Enişte dikkat edin Allah aşkına ya. Nereye gideceksiniz? Ne?
Yok ben koymadık ki bu. Böyle mi asmış?
Ha öyle asmış.
Bunun kaç kilo bu silah?
Bilmiyorum ki.
Burada ne kadar da var mı?
10 kilo.
Ağır herhalde değil mi?
2 kilo falan var herhalde.
Değil lan, ikiden ağırdır.
Şöyle yan tutsana.
Bence 3,5-4 kilo vardır.
Yan tutsana. İsmi neydi bu silahın?
Bora Barak BR99S.
Biri. Bunu kaça aldın enişte?
6.
6.000 lira.
Neredeyse 6'ya mı aldı?
Ama artmıştır.
Böyle de kalacak.
Şimdi fiyatı artmıştır bunun.
Aynen şuradan.
Böyle bir tane bize de lazım ama.
Vallahi.
Yaylaya maylaya giderken iyi olur.
Kahve mi yok?
Alacağız ya.
Tatile giderken iyi olur.
Hala böyle lan, böyle işte hala.
Ha böyle işte, aynen böyle. En rahatı böyle.
Ha böyle işte. Ha böyle hayatım.
Omzuna asıyor. Hadi çıkalım yukarıya.
Yalnız bırakma.
Abi ben de. Hadi ben de çek.
Ay pardon.
Dağların,
Enişte komando gibi oldun enişte.
dağların
<laughs> Güle güle kullan. <laughs> Allah yani kullanmak zorunda bırakmasın. Güzel.
Eyvallah.
Güle güle kullan.
Sağ olasın.
Oranı.
Beyza Nur kahve mi yapıyorsunuz anneciğim?
Evet, ben Tuğçe'ye kahve
Şuraya koyarsan.
Oo, mangalda kahve keyfi.
Bir de bunu böyle bir kere karıştırıyorsun, tamam mı? Böyle bir kere şu
Oh, sıcak sıcak iç. Ben de çayımı unuttum. Kahvaltımızı yaptık. Akşama da mangal yapacağız. İnşallah. Burası Ankara'ya 100 kilometre falan. Çok 115 mi? Çok güzel bir yer. Yolları da çok güzel. Fena değil yani. Asfalt yol.
Baksana bacım.
Harika bir yer. Yazın çadır kampı yapmak için mükemmel. Doğayla baş başa. Harika bir yer arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Hava soğuk olmasına rağmen herkes gelmiş kampa. Bayağı kalabalık. Çadır kampı, karavan kampı. İleride Karagöl var arkadaşlar. Biraz daha ileride. Küçük bir göl.
Dünyanın pahalı bir kahvesi varmış. Kedi gibi bir şey yediriyorlar.
Yok yok, file file.
En pahalısı file yediriyorlar.
Her yerde piknikçiler var.
Bir şey var.
Kalabalık bir yer. Çok güzel ama.
Çıkıyor o kahveyi alıp da.
Havası mis gibi.
İçmem, içmem.
Oo, közde kahve.
Fermente oluyormuş da olsun yemem abi. Sonuçta kedinin kakası ama o şey kedi değil. Kediye benziyor ama. Biz kedi değil mi?
Heh kardeşim evet.
Yok ben yemiyorum. Senin yüzünden yiyorum. Sen hiç var ya ince değilsin ha. Seni yalnız bırakmamak için.
Doğru.
Ama ben yemiyorum yine ama o yalnız kalmasın diye yapıyorum Beyza ya. Bu hain ya. Hain hain.
Tam şovmen ya. Ukrayna başkanı.
Benim bir tane yeğenim var. Tatlı mı tatlı? Sude.
Yok sen
En sevdiğin yeğenin değil miyim?
En sevdiğim.
700 küsür var.
Bak bu köşeli olmanı seviyorum. Başka teyzeme sorsan hepinizi seviyorum ama sen de ayrı bir tatlısın yani falan gibi böyle.
Hepinizi çok seviyorum.
Ama her zaman bir en vardır.
Elime doğdun kızım, elime doğdun, elime doğdun kızım.
Her zaman bir en vardır.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi biraz gezeceğiz. Akşama da mangalımızı yapacağız. Temiz hava, doğayla baş başa çok güzel. Bayramı bu şekilde geçirmek çok güzel oluyor. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Bir de şey yapıyorlar yeni nesil biliyor musun?
2-3 tane hızlı şey var.
İki tane balta var şöyle. Biri ağzı böyle yani. Artı gibi ağzı. Ağzı artı gibi olunca
Kahvene bakıyor musun Tuğçe Hanım?
aynen dörde bölüyor yarıyor.
Bakmıyorum.
Ben ona bir odun atayım, onu dörde bölsün, o baltayla var ya ben onun alnından öpeceğim.
Kahveyi kim yapıyor? Sen mi yapıyorsun, ben mi yapıyorum tatlım?
Bu da veremez ki ona bakarsan ona.
Köz yapıyor. Bir de eniştem yapıyor.
Ben yelpazeliyorum. Beyza ablan
İnşallah koyacağız.
kahve yapıyor bakalım.
İnşallah. Taşırmazsanız.
Ama zaten çok ağır pişer. Taşmaz ki o.
Nasıl? Köpürüyor. Ha biraz karışık yapma.
Evet.
Onu kahve şey olmamış değil mi tam?
Görüyor musun? Birazcık daha zaman var.
Çayımı yine bitirmedim.
He, ondan.
Çek. Her yer kuzu kulağı arkadaşlar, burada çok güzel. Efendim canım. Nerede torf? Vallahi mı? Vardır buralarda torf. O ne? Kuzu kulağı her yer. Çok güzel simsiyah toprak.
Ha, torf madeni değil mi işte?
Hı. Torf.
Ben var poşet.
Tam torf değil de.
Ha?
Çok güzel ama ya bu toprak. Alalım şundan ya.
Bak şurada da var.
Heh. Alalım, çok güzel.
Kadriye bak burada da var bak. Bak. Bak görüyor musun? Bak.
Heh.
Bak bu da torf madeni gibi bak. Görüyor musun bak.
Torf. İşte sulak alanlarda oluyor zaten bu.
Ha. Görüyor musun? Torf madeni.
Evet.
Ya şey toprak bitki.
Çok güzel simsiyah baksana. Tam çiçek toprağı.
Ha. Aynen. Alalım mı?
Alalım.
Ha?
Poşet var sende değil mi?
Var.
Tamam alalım tatlım. Bak kuzu kulağı bitmiş, görüyor musun Abdullah?
Kuzu kulağı orada, şurada çok var ileride.
Her yer kuzu kulağı ya.
Ha.
Çok güzel maşallah. O ne?
Şey o herhalde ya palamut şey değil mi? Meşe palamut mu şey mi?
Meyve, ağaç meyvesi ama.
Şey baksana.
Hı hı.
Ha? Kadriye?
Tamam onu doğru tatlım, çok güzel o. Bak şu da var. Şurası da var, şurası da var.
Ha? Ha. Baksana güzel yani.
Hı, çok güzel. Şey o köstebekler çıkartmış onu.
Ha, çok güzel. Çok güzel. İçinde hafif şey de var değil mi? Böyle torf madeni belli.
Şey işte çürüyen bitkilerin, organizmaların şey gübreli, bol gübreli, mineralli toprak.
Hı. Evet. Aynen. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Fatma çatlıyor.
Fatma.
Şurası güzel Abdullah, şurası.
Hı hı. Ha? Hangisi şurası?
Şurası güzel.
<laughs> Ne diyor?
<laughs>
Ne yapacağım? Bilmiyorum, kurbağa Beyza sen çivi oluyorsa.
Kurbağa besleyecek o. Bir o kaldı zaten.
Ha?
Kurbağa besleyecek.
Beyza senin için tutuyor olmasın?
Sana süt verecek herhalde. Hediye edecek Beyza Hanım.
Ne seversin?
Bak senin otlar Fatma.
Ha.
Her yerde var.
Bir de diyorlar ki fındık gibi oluyor.
Aha, fındıklıklar çok oluyor.
Şunlardan mı acaba? Değil.
Değil. Yonca onlar tatlım, yonca.
Saksıya benziyor.
Hı, hı, değişik. Evet. Değişik değil mi? Burada balık da vardır. Ha, alabalık falan vardır burada. Hı? Ay hep çöp olmuş buralar ya. Cehennemde. Çok güzel burası ya. Harika bir yer.
Ördek vardı o küçük şeyin içinde. Gördünüz mü o küçük ördeği?
Görmedim.
Küçücük minicik bir ördek vardı.
Hayır, yabani ördek. Ha, yabani ördekler zaten küçük oluyor. Öyle normal ördek.